Makat çevresinde deri çatlaması veya açık bir yara varsa, bağırsak hareketleri ile birlikte bu bölgede yanma ve keskin bir ağrıya neden olabilir. Makatta meydana gelen yara ve çatlağa tıp dilinde fissür hastalığı denmektedir. Doğadaki Sağlık ekibi fissür hastalığına iyi gelen şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar fissür hastaları nasıl beslenmeli, fissür hastalığına ne iyi gelir, fissür nasıl tedavi edilir, fissür nasıl iyileşir gibi sorulara cevap arıyorlar. Genellikle fissür ile fistül karıştırılmaktadır. Fissür, makat bölgesinde oluşan çatlak ve yırtıklara verilen isimdir. Fistül ise makat bölgesinde apse oluşumu ile ortaya çıkan, cilde uzanan kanal ya da kanalcıklara verilen isimdir. Sık aralıklarla kabızlık sorunu yaşayan insanlarda fissür